Ozan'ın kafasına patlat.
Gelsene it herif. Şey gibi konuşuyor.
Fikir pat.
Eski sevgilim.
Hayır V'nin yanında gezen şey var ya karga, onun gibi konuşuyor.
Ha. Aldı sırtına.
Ne yapıyor amına koyayım?
Hayır hayır.
Terörist ya.
Kudurdu.
Lan oğlum.
Nereye götürüyor?
Beyler Allahu Ekber.
Oha.
Ananı blokluyorum blokluyorum vurun.
Ben hız botu bastım, beni ittirme.
Oğlum bunun damage reduction'ı var. Bizim niye yok? Ananı sikeyim.
Amına koyayım. Sikin şunu.
İçtim güç potunu beyler. Ananı Oğlum burada aşağıya düşmüş, vursana.
Lan kaçma benden.
Lan burada işte. Sik.
Lan yardım edin.
Sik. Amına koyayım.
Oğlum biz asıl boss'a vuruyoruz, dur.
Elini nasıl sikti? Ha.
Ben kaldırıyorum Eren'e. Vur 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 vur. Güç potum bitmiş de vur.
<laughs> Niye kaçmaya çalışmıyor? <laughs> Enayiye bak.
Buga girdi galiba.
<laughs> Vur vur oğlum vur.
Vur vur çerez win. Vur vur oğlum çerez win.
<laughs> Lan.
Vurun oğlum vurun.
Oğlum vurun lan çerez win.
Sik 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 sik.
Lan. Lan.
Nasıl amına koyayım?
Abi vurdum havada iki kez.
Ne yapıyor bu?
Gelecek ki buraya.
Diğer boss neden AFK?
Çerez win lan vur.
Amına.
Vallahi çerez.
Boss'a vur boss'a.
Diğer boss'a da vurun.
Vur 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 seri vur.
Beyler arkayı doldurmuşlar bu arada ufak yardım.
Ölüyorum bu arada.
Bak siktir, çok fazla mob var.
Beyler aldım loot dice'ları, sorun yok.
Bir ihtiyacımız o ya amına koyayım.
Oğlum dur Eren'i kaldırayım. Eren işe yarar tam şu an. Eren kalk lan it herif.
Boss nasıl bug'a girdi amına koyayım?
Çerez win'de. Oğlum dur diğerini de öldürmeliyiz galiba.
Bug'da zaten.
<laughs> Galiba.
Lan vurun vurun. Bekir arkala. Mal.
Amına koyayım zaten bug'da, ne istiyorsunuz bırakın.
Yiyeceğim anasını. Oo.
Bekir. Ne oluyor?
Ananın yüzüme kan geldi, ne oluyor?
Kan değil o.
Nitro'nun adet kanı.
<laughs>
<laughs>
Oğlum patlatmayın lan şunları.
Amık.
Ya ekran çok sarsılıyor.
Mal kaçarken öldü gerizekalı mal.
<laughs> Amık o ne?
Lan nereden daha doğru soldan da yine aynı hata.
Bak.
<laughs>
<laughs> Dümdüz koşabilen aptallar.
<laughs> 40 FPS.
Sven Coop. <laughs>
Sven Coop.
Sven Kup. Kong.
Sven Coop oynanmaz amına koyayım. Hiçbir şekilde mermi bırakmazsınız.
Deneyek aga.
Oğlum hayır, mermi herkese gidiyordu ya.
Gitmiyor.
Gidiyor.
Gidiyor.
Maç sonu gidiyor.
Ne?
Maç sonu gidiyor.
Tamam. Ben Crow bak vurma vurma.
<laughs> Vur vur.
Ben Crowbar'da da oynarım aga. Bak siz ikiniz bana vuruyorsunuz.
<laughs>
<laughs>
Çıkarsam bütün emekler kaybolur veya ölürsem.
Aa.
Bir şey olmaz.
Ayıp.
Lan kim bak.
Mal kalkan çek sen de o zaman.
Kalkan sadece engelliyor gerizekalı bak vur.
O zaman ben bastım.
<laughs> Vuruyorum.
Vur.
<laughs> Engellemiyor harbi.
Gerizekalı. Lan eri.
<laughs> Ya zaten bitiyor amına koyayım.
Hayır hayır.
Aa canavar var.
Hani
Allah Allah ne?
Lan ne oluyor? Ekran yemyeşil oldu. Kim kustu bana?
Nito.
<laughs> Ne Nito?
Yükseğe çıkamıyoruz bu arada, haberiniz olsun.
Hayır.
Bak.
Nasıl?
Nito yeter.
<laughs> Escape.
O bak bak platform geliyor, izle.
<laughs> Aynen aynen. Bak şimdi köy gelecek. Hop köy geldi.
Vah!
S platform bu arada.
<laughs>
Oğlum bu bizim başladığımız köy.
Evet.
Ne?
Aa beyler, beyler uçuyorum.
Hani?
Nasılım?
Nereden bırakayım?
Deli amına koyayım, halüsinasyon geliyor gel.
<laughs> Vallahi deli.
Oğlum görmüyorsunuz mu?
Dur duvar arkasına geçeceğim bekle.
Deli deli. Uğraşma bununla.
Ha!
Ahmet.
Siktir et hadi gel.
Ahmet okla şunu okla.
Bir can ananı.
<laughs> Öldü.
<laughs>
Size yemin ederim geçiyorum birinci sınıfa. Kafanıza kafanıza vuruyorum. 3 tane başarım geldi amına koyayım.
Harbi.
Çok iyi. Ben de bütün başarıları açık.
Lan daha da geliyor. 6 oldu.
Bir omu. Bana bir tane geldi.
7 oldu ya.
Bana bir tane geldi.
1050 XP.
Şaka yaptım, 3 tane geldi. Bak bak. Oh sonunda 30 level.
Aa 24 oldum lan.
Sonunda 30 level. Artık skillim 2 defa vuracak.
Abi top total kill top frag yine ya. Bekir Ranged Kills'te seni nasıl geçmişim?
Ha?
Range skill kullanmıyorum çünkü.
Imperial Space.
Okçu değil misin amık?
Ve ben 31 yapmak istedim.
Ha, bilerek kesinlikle.
Hadi 5 Collected Loot Dice.
<laughs> Aynen bilerek.
Hadi. Ha.
<laughs>
Ozan hadi bak Space'e basılı tut.
Haftaya değil yarın.
Ozan Space. Ozan Space.
Oğlum.
Ozan Space.
Anneler 10 Mayıs.
Han bulaşık makineler gününüz kutlu olsun.
Evet.
Amlık.
Beyler koymuşum size elit kill'de.
Ozan Space artık.
Benim param yok, haberin olsun.
Çok iyi ya.
Çok iyi.